Miktarda tıbbi yardım malzemesi de yer alıyor.
Yardımlar yükleme alanına getirildi. Kargo uçağına yüklendi. Uçak yardımları ulaştırmak üzere havalandı. Türkiye yardım elini bu sefer komşusu Irak'a uzattı.
Son dönemde koronavirüs salgınından en çok etkilenen ülkelerden biri de komşumuz Irak'tır.
Ülkede salgın dolayısıyla vaka sayısında ciddi artış yaşanınca Türkmenler başta olmak üzere Iraklılar 125'ten fazla ülkeye yardım elini uzatan Türkiye'den yardım istedi. Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Fatih Yıldız, resmi ve gayri resmi çok sayıda yardım talebi aldıklarını açıkladı. Elimizden geleni yapacağımıza eminim dedi. Konu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a arz edildi. Erdoğan talimat verdi. Kapsamlı bir yardım paketi hazırlandı.
Irak'ta yaşayan Türkmenler başta olmak üzere Iraklı kardeşlerimize yönelik bir yardım paketini yola çıkartıyoruz. Bu pakette maskeden tuluma, solunum cihazından ilaca kadar salgın döneminde ihtiyaç duyulan her türlü malzeme vardır.
Yardımlar Etimesgut'taki askeri havalimanına getirildi. A400M kargo uçağına yüklendi.
Irak'a gönderilen yardımlar arasında dünyanın koronavirüs salgını sırasında çokça ihtiyaç duyduğu ve Türkiye tarafından kısa bir sürede yerli ve milli olarak üretilen yoğun bakım solunum cihazları da bulunuyor.
Üzerinde Türk bayrağı ve Cumhurbaşkanlığı forsu bulunan yardım kutularında bölgede ihtiyaç duyulan çok sayıda maske, eldiven ve tulum da bulunuyor. Türkiye'nin Bağdat Büyükelçiliği yardımların Bağdat ve Kerkük'te yetkili makamlara ulaştırılacağını açıkladı.